Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borsaya yeni başlayan ve bilinçsiz bir şekilde yatırım yapmaya çalışan kişilerin yaptığı en yaygın hataları ve bu hatalara nasıl düşmemeniz gerektiğini konuşacağız. Borsa, para kazanma hayaliyle dolu birçok kişiyi çeker ama bu hayaller bazen çok acı bir şekilde sona erebilir. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk sorumuz çok tanıdık: borsada paramı nasıl katlarım? Borsa paranızı katlama yeri değil arkadaşlar. Borsa birikimlerinizi doğru bir risk yönetimi ile enflasyonun ve faizin üzerinde getiri sağlamak için değerlendirebileceğiniz bir yatırım aracıdır. Borsa bir kumarhane değildir. Para katlama fikrinden ziyade uzun vadeli birikimlerinizi koruma ve büyütme amacıyla hareket etmelisiniz. Gelelim ikinci soruya. Hocam, elime para geçti ama üç ay sonra geri vereceğim. Bu parayı borsaya yatırsam mı? Bu çok tehlikeli bir yaklaşım. Borsa borç parayla yatırım yapılacak bir yer değildir. Kısa vadede paranızı katlayabilirsiniz ancak aynı hızla kaybedebilirsiniz de. Borsada başarı şansa bırakılmamalı. Borsa uzun vadede ihtiyacınız olmayan parayla yatırım yapabileceğiniz bir alandır. Borçla borsaya girerseniz her an kaybetme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Üçüncü sorumuz ise sıkça karşılaşılan bir durum. Hocam, A hissesi son dönemde hep yükseliyordu. Ben de aldım ama şimdi düştü. Ne yapacağım? Borsa acımasız bir platformdur. Bir hissenin sürekli yükseleceğini düşünmek büyük bir hata. Hisseler inişli çıkışlıdır ve zamanlamayı tutturmak çok zordur. Borsaya bir ticaret gibi yaklaşmalısınız. Bir mal ucuzken alınır, değerini bulduğunda satılır. Duygularınızla değil, mantığınızla hareket etmelisiniz. Eğer aceleci davranır ve her düşüşte paniğe kapılırsanız büyük hatalar yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar, borsaya yeni başlayan birçok kişinin düştüğü hatalar ve bunlardan nasıl kaçınabileceğiniz hakkında kısa bir rehber. Unutmayın, borsa uzun vadeli bir oyundur ve sabır en büyük dostunuzdur. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.